Tamamen kendi personelimizle projelendirdiğimiz bölgenin tarihi dokusuna uygun olan iki adet e, halk ekmek büfesiyle bugün hizmete başlamış bulunmaktayız.
Böyle yatırım yapacak. Bak, vatandaşa kazandığı parayı geri vatandaşa veriyor. Helal olsun.
Özellikle yeni yaptığı büfeleri çok görsel olarak hem gösterişli hem de çok güzel.
Çok güzel halk ekmek, çok memnunuz.
Evet, gerçekten çok şık olmuş. Bir nostalji olmuş, çok hoşuma gitti.